Herkese merhaba. Bugün 2 Ekim 2024'te Terazi burcunda ilişkiler odaklı yeni başlangıçlar getiren bir güneş tutulması yaşayacağız. Şimdi bu tutulma Güney Ay düğümü tarafından olduğundan dolayı bir şeyin artık sona erdiği, karmik bir döngünün de tamamlandığı bir döneme işaret ediyor. Şimdi duygusal olarak çok hassas olacağımız bu süreçte aynı zamanda da hayatımızın aslında bir sonraki bölümüne adım atmaya ve yeni bir seviyeye ulaşmaya kendimizi çok hazır hissedeceğiz. Özellikle aşk, para, güzellik ve tüm ilişkilerde daha fazla denge ve uyum arayışı içinde de tabii ki olacağız. Şimdi bu Terazi burcundaki arkadaşlar son tutulma olacak. Yeni bir öğrenme sürecinin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir şey artık sona eriyor ki yeni bir vizyona biz de yer açabilelim. Bir bitiş, yeni bir başlangıç. Doğum haritanızda bu tutulma hangi alanda gerçekleşiyorsa o alanda bir daha 2042'ye kadar Güney Ay düğümü Terazi'de, Kuzey Ay düğümü Koç'ta olacak bir tutulma artık yaşamayacağız. Derinlere inmeden önce eğer kanalda yeniyseniz hoş geldiniz demek istiyorum. Sizi burada görmekten gerçekten çok mutluyum ve astrolojiyle kendinizi daha iyi tanımak ve hayatınızda daha da güçlü hissetmek istiyorsanız kendinize lütfen abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın ki her videomu da daha önceden seyredebilin. Tutulmalar aslında oyunu değiştiren, bazen hayat değiştiren olaylardır. Bütün tutulmalar bir sonlanmayı veya da yeni bir başlangıcı aslında tetikler. İşte bu tutulma her ikisini de yapıyor olacak. Peki bu tutulmanın sizin için hayat değiştirici olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bu doğum haritanızdaki gezegenleri veya noktaları etkileyip etkilemediğine tamamen bağlı tabii ki. Bu videoda bu tutulmanın sizin üzerinizde nasıl bir etki yapacağını paylaşacağım. Her burç için bunları anlatacağım. Son olarak tutulmaların, özellikle bu güneş tutulmasının küresel olarak zaman çizelgelerini de değiştirdiğini, yeni bir bilinç seviyesine geçiş yapabileceğini lütfen unutmayın. Bu tutulmanın herkes üzerinde bir etkisi olacak çünkü kolektifte bir hareketlilik yaratacak ve bu tutulma hava enerjisinden dolayı hava elementinde olduğu için sinir sistemlerimizde daha fazla hissedilir olacak. Bu güneş tutulması ateş çemberi olarak da bilinen bir halkalı tutulma olduğundan güneşin aslında %93'ünü kapatacak. Bu da bize güneşin çevresinde sanki bir ateş halkası görüntüsü tabii ki verecek. Terazi enerjisi başkalarıyla olan ilişkilerde böyle karşılıklı denge arayışındadır aslında.
Bu sadece evlilikler veya iş ortaklıklarıyla aslında ilgili değil, aynı zamanda yakın arkadaşlıklar veya çocuklarımızla olan ilişkiler gibi birçok durumu da kapsayacak. Bu tutulma süresince hepimiz geçmişte belki de adaletsizce muamele gördüğümüz durumlarla ilgili karmik bir adalet arayışında olabiliriz. Son olarak bu tutulmanın bir güney ay düğümü tutulması olduğunu unutmamalıyız. Bu karmik bir sonlanmayı ya da tamamlanmayı da aslında işaret ediyor olabilir. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan burçlara olan etkilerine hemen geçelim. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, terazi burcundaki bu güneş tutulması haritanızın 9. evinde meydana geliyor ve bu da hayatınızda çok önemli bir döneme aslında işaret ediyor. Son bir yıldır aslında terazi burcunda gerçekleşen bu tutulmaların artık sonuna geldik ve yeni kapılar açacak bir tutulmanın eşiğindeyiz. Bu tabii ki geleceğe dair umutlarınızı, vizyonunuzu genişletmenize bu tutulma olanak tanıyacak. İşte bu süreçte özgüveniniz artacak, daha cesur adımlar atmak isteyeceksiniz ve bu güneş tutulması hayatınıza yeni bakış açıları, perspektifler kazandıracak, vizyonunuzu daha bir genişletecek ve size yeni ufuklara yönlendirecek sevgili kovalar. Özellikle tabii ki yurt dışı ile bağlantılı konular, uluslararası projeler, seyahatler ve eğitim alanlarında çok uzun önemli gelişmeler vaat ediyor bu tutulma sizler için. Bu süreçte uzun süredir belki üzerinde çalıştığınız bir proje veya bir girişim artık nihayet sonuca erecek ve yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Yurt dışı bağlantılı işleriniz tabii ki uluslararası ticaret, yine yabancı dillerle ilgili olan bir çalışma, yine kültürel değişimler bu dönemde çok daha önem kazanacak sizler için. Eğer bu alanlarda zaten uzun süreden beri beklediğiniz bir yasal süreciniz varsa veya evrak işleriniz varsa, sözleşmeleriniz varsa, hatta hukuki bir durumunuz varsa bu konular artık hız alabilir ve nihai sonuca artık ulaşabilir tabii ki. 9. ev aynı zamanda yüksek öğrenim, böyle akademik çalışmalar, hukuksal konularla da bağlantılıdır. Bu tutulma bir üniversite eğitimi olabilir, ileri düzey bir eğitim olabilir, yeni akademik başlangıçlar olabilir. Bunlar için çok ideal bir zaman tabii ki. Bu süreçte yüksek öğrenimle ilgili konularda yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Belki yurt dışında bir eğitim alma şansı da bulabilirsiniz veya mevcut eğitiminizi daha bir yukarıya taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda daha evvelden başlayan bir hukuksal süreciniz, bir davanız bu dönemde daha aktif hale gelecektir. Eğer hukuki bir konuda uzun süredir aslında beklediğiniz bir sonuç varsa işte bu tutulmayla birlikte bu süreçte hızlanacak ve sonuçta alacaksınız demektir. Yeni hukuki adımlar da atabilirsiniz tabii ki.
Dava açabilirsiniz, hukuksal haklarınızı savunmak için bu dönemi çok iyi değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu güneş tutulması hayatınıza daha fazla sizin dönüşüm getirecek. Özellikle yurt dışı seyahatleriniz artabilir. Kültürel keşifler, yeni yerler görme isteğinizi zaten bir arttıracak. Bu dönemde bu tutulma seyahat planlarınızın aslında hızlandığını göreceksiniz. Belki de yeni bir ülkeye gitmek, farklı bir kültürü keşfetmek veya yurt dışında yaşamayı aslında planlamak gibi düşünceler ön plana çıkabilir. Seyahatleriniz sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve ruhsal olarak da size çok büyük açılım sağlayacak bir tutulmadan bahsediyorum. Yine aynı zamanda internet, sosyal medya üzerinden iletişim, dijital projeler, e-ticaret, online eğitim gibi alanlarda da önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu süreçte dijital platformlarda daha fazla bir görünür olup ticari girişimlerinizi online başlatabilirsiniz veya mevcut işlerinizi daha bir online dünyaya taşıyabilirsiniz. Medya, yayıncılık, eğitim, danışmanlık alanlarında da çok yeni fırsatlar karşınıza çıkacak. Eğer özellikle medya ve yayıncılık, eğitim veya danışmanlık gibi sektörde çalışıyorsanız işte bu tutulma size yeni kapılar açacaktır. Bu dönemde bu alanlarda çok önemli fırsatlar yakalayacaksınız. İşlerinizi genişletebilirsiniz, yeni projelere imza atabilirsiniz. Dediğim gibi internet ve dijital medya üzerinden yapacağınız tüm bu çalışmalar çok daha önem kazanacak bir tutulmaya doğru gidiyorsunuz sevgili kovalar. Bu güneş tutulması hayatınıza gerçekten yeni ufuklar açacak ve sizi daha bir cesur adımlar atmaya teşvik edecek. Geleceğe dair umutlarınızı gerçekleştirmek gereken bir enerji sağlayacak sizlere. Seyahatlerden eğitime, yurt dışı bağlantılardan hukuksal süreçlere kadar aslında birçok alanda önemli gelişmeler sizleri bekliyor sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.